Değerli arkadaşlarım, inşallah iyisinizdir. Size şöyle bir hediye yaptım. Umarım beğenirsiniz. Şöyle. Heh. Hediyeymiş. Nasıl ama girişte şok oldunuz değil mi kanki? Ne oldu lan buna, çarpıldı mı acaba diye. <laughs> Ne yapıyorsunuz? İki gün yayın yapıp story atmadık diye yine morg görevlisine bağlamışsınız. Ne oldu reis, öldün mü falan filan. Tabutçu musunuz siz anasını satayım? Tabuttan komisyon mu alıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Biraz da irice reis ya, bizim tabut pahalı tutar, yolunuzdasınız. Ulan şu tekvando sporu çok ilginç yemin ederim ya. Hepsi Türkiye şampiyonu. Daha bir tane ikinciye rastlamadım. Usta siz kimi yenip şampiyon oluyorsunuz tam olarak? Hepiniz çünkü şampiyonsunuz. Ben daha ikinci görmedim hiç. Hepsi şampiyon anasını satayım. Hemen bir tanesi yazdı, severek takip ediyoruz ama tekvandoya laf etme, ben kara kuşağım, dayak yersin demiş. Oğlum tekvandoya bir şey mi dedik? Saygımız sonsuz. Kaldı ki ben anlamam öyle aa iyi falan filan. Yerden kaldırıp başını alıp kafana patlattın mı yakalarsan döversin. Saniyede yedi tane tekme atarmış dayı. Bre bir. Ben şimdi yedi tane tekme mi yedim? Eğer hakikaten böyle bir yeteneğim varsa benim ağzımı burnumu kırkıkımı çıkartırsam puştum. Kaldı ki herkes kendi alanına gitsin. Götün yiyorsa kantıra gel bak. <laughs> Vallahi hiçbir şey yapmadım be arkadaşlar. İki koca günü hayvan gibi yattım, yatalak inek gibi, yemin ederim hiçbir şey yapmadım başka. Geçen ay çok yoğundu biliyorsunuz. Şimdi bu ay e, yayınların saatini değiştirebiliriz. Kal burada kal. Bekle, işimiz var seninle. Aynen oylaman lazım çünkü. Sana bağlı. Ekibe inanılmaz çok yazan olmaya başladı arkadaşlar. Yarın iş var, erken kalkıyoruz. Bir de okullar da açıldı şimdi. Yayınları bir saat erkene çekelim diye. Bir sonraki story'de oylama yapacağım. Karara göre bugünden itibaren değiştireceğiz yayın saatini. Bir sonraki story'de oyla. Oha oğlum, hepiniz mi bu kadar şikayetçiydiniz? Niye söylemediniz? Ya söylemeseniz söylemişsiniz ki ben anket yapmışım, değiştiriyorum. Siz söylemişsiniz, ben değiştirmiyorum. Abi benim angutluğum. Pardon, bana yaz. Bana yaz usta.